Ağıralioğlu Özgür Özel'i ziyaret etti. Biraz Yavuz Ağıralioğlu reyting neredeyse ben de siyaset dükkanımı oraya açarım tadında takılıyor aslında siyah böyle partiyi kurduğundan beri. Biliyorsunuz partiyi kurması da çok uzun sürmüştü. Onun da bir açıklaması var. Tam ben ne tarafta durduğu, kime destek verdiği veya verip vermediği bir şey anlamış değilim.
Söylediğim şey şu, o da Genel Başkan'ın varlığında söylemem lazım, C H P'nin varlığında söylemem lazım. Hükümet geçen seçimi Cumhuriyet Halk Partisi'ni Öcalan'ı çıkaracağını suçlayarak kazandı. Hükümet geçen seçimi Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse Öcalan'a meclis yolu açacak diye kazandı. Geçen seçimin onca dezavantajına rağmen propaganda üstünlüğünü altılı masayı, hususiyetle de Kemal Kılıçdaroğlu'nu Öcalan'ı çıkaracaklar, P K K ile pazarlık yapacaklar, P K K ile masaya oturup devletin önümüzdeki sürecini yönetecekler diye böyle bir propaganda üzerinden kazandı. Dolayısıyla şu anda yaptıkları işe yetkileri yok. Bu yaptıklarının tam tersini diyerek seçildiler. Şimdi bu yaptıklarını yapmaya yetkilerinin olmadığını düşünüyorum. Bu yetkisizlikle yaptıkları işi yapmaya haklarının olmadığını, o yüzden millete sormaları gerektiğini düşünüyorum. Milletinize soracaksınız. Evlatlarınızı vuranlara soruyorsanız, evlatları vurulanlara da soracaksınız. Geçen seçim kendilerini siyasi kara propagandayla vurduklarınıza da